Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda Battlefield 3'ün yeni bir bölümüyle daha beraberim. Evet, takımda biri var. Ne diyor? Yürü kardeş, hadi baba falan diyor. Şu an şeye girmiş olan kişi sürmeyeceksen ikiye gel falan diyor. Kızıyor. Şu an beni tanımıyor mesela. Bayağıdır BF3'te beni tanımayan bir Türk'le karşılaşmamıştım. Dur lan, ilk oldu bu. Hatta BF3'te beni tanımayan bir Türk'le hiç karşılaşmamıştım. BF3'ün en çok oynandığı zaman BF3'ü en çok oynayan Türk kanal olarak oyundaki herkes tanıyordu. Aa, şurada biri var. Şurada biri var. Şurada şurada. Şurada bak. Vur onu, vur. Vur. Ya BF3 benim için değişmeyen bir lezzet yani arkadaşlar. Nasıl açıklayayım bunu size? BF4 çıktı. Çok affedersiniz, bok gibiydi BF3'e kıyasla. BF Star Wars'un bir benzeri çıktı ya. Starfront mu Battlefront mu bir sikim çıktı. Allah ayrı ayrı kahretsin onu da. O da çok kötüydü. Bu arada BF4 çok kötü değildi. BF3'e kıyasla çok kötüydü. Orada yanlış anlaşılma olmasın. Ama Starfront mu Battlefront mu artık o ne zıkkımsa o hakikaten çok kötüydü. Ayrı konu. Ondan sonra ne çıktı? BF1 çıktı işte. Osmanlı falan filan. Birinci Dünya Savaşı. İyi oyundu. İyi güzeldi ama BF3'ün tadını asla vermedi. En sonunda BF5 çıktı. Ayıptır söylemesi, oynamadım bile. Yani o kadar merak etmedim ki. O da İkinci Dünya Savaşı'nda mı geçiyordu? Nerede geçtiğini bile bilmiyorum. Zaten beni de ne lansmana davet ettiler ne reklam verdiler. Yazıklar olsun buradan EA Games'e. BF3'ü Türkiye'ye tanıtan, Battlefield'ı Türkiye'ye en çok sevdiren kişi olduğumu düşünüyorum ve aldığım geri dönüşlere göre yanlış da değilim. BF3'ü benim kadar şey yapan, umursayan, sikleyen yoktur bu dünyada. Türkiye'de en azından. Allah sizi kahretsin demiştim o zaman. Neyse, şimdi oynamaya devam edelim. Şurada bir tane adam var. Onun dışında başka kimse yok galiba. Allah kahretsin! <laughs> Allah kahretsin! Allah kahretsin! Her yerdeler! Oğlum her yerdeler. Bizim takım nerede? Ah, panik! Panik! Ah, panik! C4'le patlattı beni, rezillik ya. Ya rezillik ya. Önce B sonra D'yi almamız şart. Şu Lazibere ile Special Force TR bayağı ciddi oynuyorlar. Sevdim onları. Şimdi ben Assault'umu alayım. Abi biliyorsunuz Assault. Murat her zaman can verir, can alır. Defibrillator'la kaldırır. Benim olayım budur yani, ben pek sevmem Engineer falan. En çok Assault oynadım. Hepsinde oynamışlığım var da en çok Assault seviyorum yani. Ama geçen mesela gerçek hayatta Airsoft oynadık. Orada da Medic falan hiç sevmedim. O işi hiç sevmedim. İlerleyelim. Şunun arkasından. Şöyle yanlı yanlı. Bizim adam nerede? Lazibere nerede? Gelsene oğlum. Aha! Amına kodum. Ölmedi. Ölsün ölsün. Ölsün, öldür onu. Öldü. Tamam. Şuradan bindirme yapacaklar sanki bak. Şurada bir tane ipne. Şurada bir ipne. O ipne. Öl. Öl artık. Öldü, tamam, o öldü. Bunu bizim adam attı herhalde, aynen. Onu sikim, düşman el bombası mı o? Benim olsa canım yanardı. Koş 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 koş. D'nin tepesindeler. Tepedeler. Buradaki bu güneş beni her zaman kör etmiş ve rahatsız etmiştir ya. Bu güneşten hep çok çektim. D'ye çıkartma yaparken hep bu güneş bana bela oluyor. Şuraya acil el bombası fırlatıyorum bir tane. Haydi bismillah.
Gitmedi bomba, gitmedi. Bomba geri düşüyor. Vur ona. Vur. Öldü. Tamam. Burada biri daha var. Hemen önünde vur. Ya yardır. Yardır. Şehsu da bir yandan sinek avlıyor. Aa, yedi Şehsu sineği. Vallahi yedi manyak. Ateş altındayız. Helikopter ya da uçak. Helikopter ya da uçak. Allah, sniper sniper. Sniper'a. Helikopter de geldi. Birileri vuruyorlar. Çok panik yaşıyorum şu an. Ya Kaan falan gelsin benimle girsin bu oyuna. Ben şu an panik oldum. Tek başıma. Tek başıma ağır geldi bu kadar aksiyon. Kardeşim kaldırdım. Kalk. Kalk lan. Kalk, kaç. Kaç. Ortada durmayın. Çok ortadayız. Ortada durmayalım. Şurada biri daha var. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Kalk. Tamam. Tamam dur. Bir sakin, bir sakin dur. Burayı iyi. Buradan gelen giden yok. Her yere aldık. E'yi alalım. E'yi alalım. E nerede lan? E buradaydı, unuttum, pardon. Pardon. Hiç yakışmıyor bana. Ben şu yolun arkasında olanlara hep şuradan atlıyor. Bindirme yapıyordum. Tabi eskiden gözler görüyor. Fişek. En ufak minicik bir hareketi bile görüp sikiyordum ama şu an tabi öyle bir şeyim yok. Aha! Aldım onu, tamam. Hayatını kurtardım yavşak. Dua et bana. B'yi alıyorlar. B'yi alıyorlar ama ben D'deki yerimden vazgeçmek istemiyorum ya. Eskiden gözler fişek. 16 yaşındayım o videoları çektiğim zamanlar. BF3'ü en iyi oynadığı zamanlar 16-17 yaşlarında gözler mözler fişek, deli gibi oynuyorum. Sabah akşam BF. Şimdi gözlüklü halim bile gözüm o kadar hızlı bozuluyor ki. Aha buraya yardım lazım buraya. Gözüm o kadar hızlı bozuluyor ki aldığım gözlük de yine görmüyorum yani, yetmiyor. Yeni bir gözlük daha gerekiyor. Nerede o? Burada biri var, yaşıyor. Ama kayboldu. Başkası öldürdü herhalde. Ben daha burada durmayayım ya. Ama orada da açıkta tank var. E'ye doğru yol alacağım. Ölmezsem. Aha orada. Orada orada orada. Solda. Solda girmişler girmişler. Aha girmiş. Öldü. Burada burada burada. Hayır hayır. Görmüştüm ya. Thomas Love. Lan zaten şu an oyunu full Ruslar oynuyor. Counter'a döndü. Full Rus. Hilltop benim en sevdiğim favori yerimde. Ah atladım, tamam. Siktim seni. Siktim seni. Şurada hala var mı adam? Çok dikkat etmek lazım. Çök. Görünürüm. Burası çok açık bir yer. Aha. Of. Bu olacağı belliydi bunun. Onun olacağı belliydi. Artık eskisi gibi yıkıklar yok yani. Sniper'lar baktığı yeri görüyor. Şu an full full oyunu çok seven adamlar oynuyor. O bizim bir server vardı. Gavat Özel Harekat diye bir server vardı bizim. Yani benden görüyor geliyor millet oyuna. Hiç bilmiyorlar oynamayı. Aman Allah'ım, kaç kişi var burada? Haritayı gördünüz mü? Adam kaynıyor. Kalk kardeşim kaç. Kardeşim kaç buradan.
Oğlum orası ne? Hilltop durulacak yer değil. Helikopter falan da geldi Hilltop'a. Helikopter gitti Hilltop'tan, tamam. Şu el bombasını sallayacağım oraya. Abi yine sallayamadım. Ananı sikim, geri düşüyor bomba. Allah belamı versin ya. Atladı aşağıya. Tamam, öldü o. Öldü, bir tane daha atladı. O da öldü. Allah'ım ya Rabbim. Pis baskın veriyorlar. Yukarılardan aşağılara atlaya atlaya basıyorlar. El bombası atıyorlar. Oğlum. Ya sen niye sniper'la buradasın? Assault lazım bize. Assault. Bas. Tank girdi Hilltop'a. Tank girdi Hilltop'a. Kaldırıyorum onu ben. Kaldırıyorum. Kaldırdım. Devam edin. Devam edin. Devam edin. Akıncılar içeri akın. Of. Bir şeyler oluyor. Başka düşman tankı mı geldi? Yok, aşağıda başka yerde o. O başka yerde. Nerede o? Nerede o şerefsiz? Oğlum öldüreceğim lan seni. Oğlum seni öldür. Lan! Bıçaklamadı. Bıçaklamadı. Panik. Ha, çok zevkliymiş ya. Zehir gibi girdi oyun kanıma valla. Özlemişim ya. Hadi be. Yarım saniye önce bastı diye tetiğe daha önce taradı. O yüzden öldürdü. Lazibere. Çıktım mı Hilltop'tan? Hilltop'ta bizim tankımız var hala. Tamam, ben Hilltop'tan devam edeceğim. Kardeşim. Dikkat etsene. Aha orada. Hadi be, yukarı bakıyordum. Öf. 5'e 4. KD'ye bak. Benim eski videolardan bilirsiniz benim KD'leri ben. Çok iyi oynuyordum oyunu da. Aha oraya bak bak, oraya bak bak bak. Bak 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 bak. İnşallah görmemişlerdir diyeceğim de. Eşek gibi paraşütle indim. Görmemeleri mümkün değil. Geldi. Geldi. Üstüme. Lan ölmedin mi lan? Öldü sandım. Öldü sandım, bıraktım iti oğlu iti. Yaşamına izin verdim resmen. Ama almış bizimkiler artık. Benlik bir şey kalmamış ki. Bana ihtiyaç duyulmuyor artık orada şu an. Ama ben yine de Hilltop'tayım. Tamam. Hilltop canavarıydım. Hilltop boku pisliği oldum yani şu an ben. Manyağın biri orada koşa koşa bak. Ne oluyor oğlum orada? Manyak, ruh hastası. Herkesi kaldıracağım şimdi öldürdü. Kardeşim kalk. Kalk aslanım. 3 kişiyi öldürdüm. Biçmiş milleti. Manyağın oğlu. Cinayi şebeke bu işte. Kartelin bahsettiği cinayi şebeke. Tek başına halletti herkesi. Nere bizde değil? E bizde değil. C alınıyor. C alınıyor. C alınıyor. D, C çatışmaları benim bayıldığım çatışmalardır. Onu abi alalım ya. Lag olmuş lan. C gidiyor. C gidiyor. C'nin kıyısından geliniyor buraya. Aha geldi geldi geldi. Lag girdi biraz. Biraz değil, bayağı bir lag girdi ya. 940 pingim var. Oha. Warning, your ping is over limit. What is 900 ping amına koyayım. Tekrar TR server mı açsak ya bir tane? Kendi kendimize oynamalık. Bu ne abi böyle? Ya arkadaşlar talihsizlik ya. Demin o ekiple ne güzel takılıyordum ben ya. Şimdi çıktım Meryem'in internete bağlandım. Geri geldim, o ekibin şeyi dolmuş ya. Squad'ı dolmuş. Burada bu salak iki tane sniper'ın şeyiyle duruyorum burada.
A'dayım. Buradan nereye gideceğim? Hiçbir yere de gidemem. Açalım paraşütü. Hadi bakalım. Süzüle süzüle. Hadi. Nereye gidebileceksek artık. E'ye ulaşacağım mı acaba? E'ye ulaşsam E'de çok kanlı çatışmalar dönüyor belli. Şu an Amerika olarak kazanıyoruz. Orada bir tane tank var. Tam tankın üstüne doğru gidiyorum. Hayır tank. Beni görme, beni görme, beni görme. Orada bir şerefsiz köpek, gel lan buraya. Öleceksin lan. Öldü. Ölmesini beklemiyordum. Tamam. O tank beni görmesin, ben can doldurayım. Aa bir dakika. Tank beni görmesin. Ben bunu alayım. Hayır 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 hayır. Müthiş planım var. Bozmayın planımı. Bozmayın planımı. Bunun şimdi şeyi vardır, RPG'si. Aynen. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Fark etmedi. Fark etmedi. Bak fark etmedi. Nasıl bir silah var senin elinde böyle iğrenç bir silah ya. Allah. Hayır. Hayır, ihanet. Hıyanet. RPG'yi atıp o sniper'ı vuracaktım. RPG'yi biraz daha yukarıdan atmam lazımdı ya. Amatörlüğüme geldi. Nerede bu? D'de. Hilltop'un orada olur. Hilltop'un orası da... Aa! Doğduğum yere bak ya. Yurduna sıçtığım adamı nerede doğurdu ya? Buradan Hilltop'a kadar yolumuz var.
Hilltop'a gidelim. Hilltop'u bizimkiler alıyor ama o zaman ne oluyor lan? Yapıyor böyle, yapıyor böyle şeyler. Eski oyun yapıyor. <clears throat>
B'ye mi gelsem acaba? B'ye zaten geldim. B'de mi takılsam? Ama B'yi de almışız. Şuradan çık. Böyle dön, az siktir tank. Tank! Kaç! Fark etti, kaç! Fark etti! Allah'ım nereye gitsem bela başımı buluyor. Gördü mü beni lan? Bıraktı onu. Bıraktı, beni de gördü herhalde. Yarra yedik arkadaşlar. Orospu çocuklarının istilası altındayız şu anda. O öldü. Onun zaten canı yokmuş. Aha hadi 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 hadi. Bunu çok seviyorum, bunu çok seviyorum. Bunu çok seviyorum. Of. Oraya kurmuş ağır makinalı. Hayır. Hayır. Başarmıştım ya. Onu orada, B'nin orada. O Hilltop'a girilir buradan. Tamam. Hilltop'a girilir. Sen benim adamımı şeyle mi patlatmaya çalış? Her yerdeler. Abi her yerdeler. Bak fena fena basıyor Ruslar. Bu takımın acilen bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum. Ruslar fena basıyor. Nereye gitsem nefes alamıyorum. Acayip koordine olmuş vaziyetteler. Öl be. Öl. Oradakini öldürdüler. Bizde takım bilinci yok. Takım ruhu yok bizde. Aha orada. Öldürdüm onu, tamam. Onu öldürdüm, oradan gitmeyeceğim ama. Oradan gitmeyeceğim. Arkası kesin doludur o köpeğin. Evet doluymuş, bak haritadan gördüm. Yavşak şu da hemen şuracıkta ya. Hemen. Hilltop'a var ya, pençeyi yapıştırmışlar. Salmıyorlar Hilltop'u. Şu an çok sakat bir yerdeyim ya. Allah'ım durduğum yere bak. Çok fena öldürüleceğim abi.
Allah belanı versin senin be. Kaç! Allah belanı versin be orospu çocuğu. Nasıl bir adamsın lan? Hilltop'un üstünde 25 tane adam var. Bir tane helikopter. Bir bak. Bir helikopter şurayı ne hale getirir biliyor musun? Nerede helikopter? Ha, base'te helikopter. Helikopter var base'te. Çabuk. Başkası almasın Allah'ım lütfen ben alayım. Cenab-ı Hak yardımcı ol, şu alayım şu helikopteri. Hadi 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 hadi. Hadi. Aldım, tamam aldım. Gelin lan buraya orospu çocukları, beni orada burnumdan kan getirdiniz. Gelin. Geliyorum. F2 miydi? Aynen. Çalışsana lan. Çalış. Kaç. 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 Çok siktir. Üf. Ne biçim vurdu ya. Öyle bir darbe beklemiyordum. X'e bastım tam. Ama X'i daha önce attığım için yemedi. Fena vurdu. Hadi. Bir de ikinci kaptan pilot olsa var ya. Yok ama işte ikisini birden ben yapmaya çalışıyorum. Zor oluyor tabii. Ha oldu. Jetmax. Gel abi. Nereye sıkıyorsun sen? Kaçtık. Şimdi git. Git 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 git. Kim kilitleniyor bize? Kim kilitleniyor oğlum bize hala? Düşman uçağını ben halledemem de. Tamam. Şimdi bir süre base'teyiz. Bir süre buradayız. Birazcık takılıyoruz. Tamam. Canımız %90 falan oldu. Tamam. Güzel. Alçaktan uçuyoruz abi. Alçaktan geliyoruz. Baskın yapıyoruz. Bas. Bas. Vur. Vur. O müktepi öldür. Müktepi öldür. Kaç. Kaç. Hayır hayır hayır. Hayır. Kalkmadı. Kafasını kaldıramadım. Kaldıramadım. Kaldırsam oradan sokturacaktım. Geçirecektim de. Tamamen benim hatam. Özür dilerim. Üf, tank falan sıkıyor. Oo, bana kızmış bunlar. Heliye dolmuş bunlar, heliye. Kim bu böyle boş kitleniyor ya? Beni geriyor sadece. Lan! Yine aynı şekilde boş düşüyoruz. Kendim aldığımdan düşüyordum. Sıkıyorlar bak, sıkıyorlar. Büyük ihtimalle makinalı tüfek veya tankın makinalısı o. Başka bir şey olsa sikerdi zaten. Ne o, onu halledelim ya. Şu tank mı o? Nereye sıkıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Komutanı dinlesene kaptanım oğlum ben, beni dinleyeceksin. Şunu.
Kaç. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O ne? Bir tane daha. Ay geliyor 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 geliyor. Geldi. Allah. Allah. İn in in. İn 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 konuşma. Tamir et. Tamirci misin? Tamirci misin sen? Tamir et. Tamir et. Oh panik. Nasıl panik oldum? Nasıl panik oldum? Anlatamam. Ölüyordum korkudan. Ulan bir füze ne biçim hasar verdi öyle ya? Hayvan ola hayvan. Hangi orospu çocuğu yaptı onu? Uçak mı yaptı acaba onu? Hangi orospu çocuğu yaptıysa geliyorum. Ay yanlış bastım. Yanlış tuşa bastım. Abi kim bize bu eziyeti çektiriyor ya? Düşeceğiz. Galiba düşeceğiz. Çok kötü gidiyorum. Çok kötü sürüyorum ya. Allah. Tamam. Ay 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 ay. Ay ay ay. Puh. Allah'ın belası. Helikopter şeyimden vazgeçtim artık, tamam. Sevdamdan vazgeçtim. Man take some distance dedi. Evet adam haklı abi. Ne dese haklı. 6'ya 8 oynuyorum. Nerede bu? Vazgeçmedim helikopterden. Gelir gelmez bineceğim şimdi. Hadi. <clears throat> Hadi gel. Hadi ya. Bindim. Bizim adam binemedi. Pardon abi kusura bakma. Ama ne yapayım ben şimdi? Yapmak zorundayım. Bak sorry diyor bir de yavşak. Orospu çocuğu at flare'ını. Attı mı flare'ını? Attın. Allahu Ekber kaç Allah. Kaçamadım. Kaçamadım. Yeter artık bu kadar. Uçak yeter. Aa neyle vurmuş lan? İt köpeğe bak. Vurduğu şeye bak. Çabuk onun anasını sikelim.
Hilltop. Abi Hilltop. Üf, Hilltop'u dövüyorlar. Hilltop'u harcıyorlar, Hilltop'u. Çok sakat herifler. Beklesene, 2 saniye bekle. Hayır, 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 hayır. Of ya. Şu köpeği görüyor musunuz? Helikopterin olduğu yerde bir tane şey var. Düşman piyadesi. Direkt onu kilitleneceğim ben. Direkt onu hedef alıp gideceğim. Kır işte şuraya hadi. Orada mı hala? Burada bile beni kim vuruyor Allah aşkına ya? Bu nedir böyle ya? Aha tank var orada. Kaç. Tank var. Tankın üstüne jip sürüyoruz. Aa orada. Ay ay ay, iki tane tankın olduğu yere jip. Lan! Lan! Allah! Buraya bomba atacağım, kaçacağım. Allah! <laughs> Ağlamak istiyorum. Silah taramalı da değil. Tekli de kalmış ya. <laughs> Sinirlerim çok bozuldu. Burada da olsam, RPG alsam, biraz da tanklarla falan uğraşsam yani. Çok fenalar ya. <laughs> Benim ne haddime canım. Ne haddimize. Ay görecek şimdi. Ay. Aa düştü. Aa düştü. Yaşıyorlar. Düştü ve yaşıyorlar. Allah belamı versin be. Bir şansım oldu adam öldürmek için. Onda da elimde bazukayla götümü döndüm adama. Utanıyorum amına koyayım. Samimi söylüyorum, utanıyorum yani. Yani her dalda çok kötüyüm şu an ya. Ağlamak istiyorum. Bu tank geldi. Geldi. Arkası dönük, yanından vurdum. Aha motordan vurdum. Hadi baba. Tank niye patlamıyor bir türlü? Disabled da olmadı bir türlü. Şunu. Şunu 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 şunu. Şunu hadi. Nerede? Bu mu lan? O değil. Düşman tankı nerede? Tank nereye gitti oğlum? Aha geldi. Abi tankı alamadım, inanamıyorum. Tankı alamadım, inanamıyorum Muharrem. İnanamıyorum, tank patlıyor Muharrem. Muharrem kim amına koyayım?
Vay başıma gelenler, mermi de bitmiş. <laughs> Her şey çok kötü gidiyor. Şey su var. <laughs> Şey su var, başıma gelmemesi gereken her şey geliyor. Bütün talihsizlikleri yaşıyorum. Oğlum ne oluyor ya? Harbiden rezillik çıkıyor. Son defa atlayacağım. Yine ölürsem oynamayacağım. Yani ben bu seri Battlefield'da bir seri yapmak istiyorum bu kanalda ve bu şekilde devam edersem seri yapamam ben bunu. Bu şekilde olmaz yani, bu gerçekten ciddi bir rezillik var şu an. BF videosu böyle olmaz abi. BF videosunda bu kadar ölmezsin. Havada gelirken vurulmazsın yani. Bu doğru değil. Böyle oynayana saygı duymam ben. Ve böyle oynuyorum şu an. Mesela tamam yok kapatıyorum. Yok. Canım sıkılıyor. Müktep gelmiş vurmuş yine beni. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Ben biraz oynayayım BF3'ü. Biraz daha adapte olayım. Oynayabileyim yani BF3'ü. Çekmemi istediğiniz başka oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onun da dışında BF3 oynamak isteyen var mı aranızda? Gerçekten bir BF3 server'ı kursak bana güzel olur gibi geldi. Bu konuda sponsor olmak isteyen varsa onlar da yazabilir. <coughs> Diyeceklerim bu kadar. Evet. Hadi gittim ben.
Rıfat abi burada seninle konuşmaya çalışıyorum. Acil bir durum var lan. Yenge altına sıçmış. Allah Allah Allah.